Herkese hayırlı hafta sonları. Bugünkü aracımız Ford Focus iki bin on sekiz model TRENDX. Mesut kardeşimizin aracı, kendisine hayırlı olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
İyi günlerde kullansın. Kardeşimizin üçüncü aracı Ford almıştı. Öncesinde aracını yaptık. Dacia Duster aldı. Sonra bir tokat yer gibi geri geldi Focus'a.
Aynen.
Kalite başka.
Ford, Ford, Ford'dan şaşmayın abi. Gerçekten Ford'dan şaşmayın.
Aynen, ben de öyle derim. Ben Ford'cuyum. dokuz marka yapıyorum. Korna selamlama yaptık aracımıza. İkinci kilitte tek korna verir. Bu da kapılarınızın kilitli olduğunu söyler. Bir diğer yaptığımız işlemimizde yine kapımızın bir tanesi açıksa kilitlediğimizde aracımız bizi iki kere uyarır. Kapılarından bir tanesi açık diye uyarı yapar. Bir diğer yaptığımız işlem cam süremizi kısalttık. Daha otuz dokuz binde aracımız kumandasıyla beraber şu an çok güzel bir ee, daha cap canlı. Ha, iki bin on sekiz olduğu için arkadaşlar sadece indirmede bu arada düşüyor. İndiriyorum kısa bir süre. on yedi ve on sekizde arkadaşlar kaldırırken altı saniye orijinal yine bekliyoruz. Sadece indirirken süre kısalıyor. Bu altı saniye olarak on yedi ve on sekiz modelde geçerli. İndiriyorum, onun altında hiçbir problem olmaksızın oluyor. Bu da bir saniye bu şekilde olmuş oldu. Bir diğer yine işlemimizde hızlanca otomatik kapı kilitlememiz var. Hızlandınız, kapı kilitlenir. Bir ışıkta durduğunuz bir yerde durduğunuzda kapınızı biri gelip müdahale edemez. Kapılarınız otomatik tekerin dönmesine bağlı, hıza duyarlı otomatik kapı kilitlememizde bu şekilde güvenlik açısından önemli bir özelliğimiz olmuş oldu. Bir diğer yaptığımız işlemimizde yine alarm özelliğimiz var. Aracımızı kilitledik ve aracımızdan uzaklaştık. Kilometre saatimizde de ışık yanar zaten. Alarm ışığı olarak. Yani aracımızı, aracımızda alarm var. Dokunmayın. Ee, devreye girer gibi ışığı veriyor, uyarıyor. Ben geldim, cam kırdım. Kapıyı açtığım anda kilitli kapılara duyarlı hırsızlık alarmı devreye giriyor. Beni hırsız bildiği için. Alarm bu şekilde olmuş oluyor arkadaşlar. Bu da güvenlik açısından önemli. Bir sefer başınıza gelir. Burada da şanslı olmanız lazım. Aracımıza güvenlik olarak alarmı eklemiş olduk. Aracımızda yaptığımız işlemlerden bir diğeri de buydu. Bir diğer yaptığımız işlemimiz yüz yirmi kilometrede sesli ikaz, acil durum ani frende dörtlü yakma, hız engelini iki yüz kırk yapma, kapı açık çift kornalı uyarımız var. İki kilit, iki korna, arka kapılardan bir tanesi açık, iki korna veriyor.
Ön kapıdan bir tanesi açık ise tek kilitte çift korna veriyor. Ön taraftaki araban, arabada ön tarafta olan bir özelliğim kapımızın açık olduğunu söylüyor bu özellikte de. Bir diğer yaptığımız işlemimiz acil durum ani frende dörtlü yakma, hız limiti iki yüz kırk yapma aracımıza ekledik. Aracımıza bir de S T logo Sport anlamında ekleme yaptık. Buradan size göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde S T olmuş oldu. Bir diğer yaptığımız işlemimizde kamera döndü. Arkadaşlar buradan ayarlar, sürücü desteğin içinde E S P menümüz geldi. E S P menüye bağlı sport modu ve kapalı açık bir menüsü olmuş oldu. Sport menüye bastığımızda çıkış kontrolü kapalı. Aracımız sport modu diye araç beyni bırakıyor. Yani aracınız, aracınızı kaydırabilirsiniz diyor araç beyni. Bu şekilde sport olarak kullanabilirsiniz. Engelle, engelsiz yani beynin kesmemesi adına bu şekilde aracınızda güç kaybetmeden kalkış yapabilirsiniz. Bir diğer yaptığımız işlemimizde alarm menüsü tam koruma, azaltılmış koruma ve çıkışta sor gibi menü de gelmiş oldu. Yaptığımız özelliğin bir diğeri de bu. Bir diğer yaptığımız işlemimizde yine arkadaşlar gördü, duyduysanız kapım, kontağımız açık ve aracımızın kapısı açık olduğunda uyarı vermesi var. Şu an kapatıyorum. Ses kesildi. Kapıyı açıyorum. Uyarı veriyor arkadaşlar. Duyduğunuz gibi. Kapatıyorum. Ses duruyor. Bir diğer yaptığımız cam kurulama özelliğimiz var. Camı yıkamaya alıyorum. Ve yıkama üç sefer yıkama yaptıktan sonra aracımız on saniye sonra rüzgar vurmasını bekliyor ve damlacıklar akıyor arkadaşlar. Bunları almak için on saniye içerisinde tekrar bir alma yapıyor ve camın daha güzel bir e, temiz olması için, kuru olması için.